Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin sevilen karakterlerinden olan Atakan Özkaya'dan muhteşem paylaşımlar getirdim. Dizinin sevilen karakteri Kaya'yı canlandıran Atakan Özkaya'dan yepyeni paylaşımlar, yeni Instagram paylaşımlarını getirmeye devam ediyorum. Oyuncular setten yeni paylaşımlar yapmaya devam ediyor. İşte Zerrin ve Kaya karakteriyle birbirinden güzel e, sahneleri canlandıran oyuncularımızın yepyeni set paylaşımlarını, kamera arkası görüntülerini ve yeni Instagram paylaşımlarını sizler için kanalımda bulundurmaktayım. Sizler de oyuncuların setten paylaşımlarını ve e, özel hayatlarından yeni Instagram paylaşımlarını anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için setten gelen birbirinden yeni paylaşımları bir araya toplayarak bir video halinde sizlere sunmaya devam ediyorum. Eğer bu tarz paylaşımları kanalımda anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilikse benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.